Buradan Murat Kahramanlı göndermek istediğiniz kullanıcı adı neyse onu seçiyorsunuz ve 150 gönderimimiz var. 150 gönderimimiz var dostlar, bildiğiniz gibi. Ve biz buradan 150 gönderimi başlat diyoruz dostlar. Takipçilerimiz gönderiliyor şu anda. Takipçilerimiz gönderiliyor gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar gelmiş. 2905'ti. 2933 oldu dostlar gördüğünüz gibi. Ve hala takipçilerimiz gelmeye devam ediyor.
Yemekse bir şey yiyemezsin.
Yok değilim. Bakın hadi. Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Dostlar şimdi sizlere takipçi hilesini 2 dakikada hızlı bir şekilde nasıl artıracağımızı, nasıl takipçi artırırız, nasıl beğeni artırırız, nasıl yorum artırırız, hepsini hızlı bir şekilde, detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım şimdi dostlar. Atlamadan izlerseniz emin olun ki sizler de anlayacaksınız. Şimdi dostlar bizim her şeyden önce bir tane fake hesaba ihtiyacımız var. Bunu sizlere söyleyeyim, geri kalanı şimdi videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Dostlar fake hesap açın ve uygulamanın sitenin linkini açıklamada verdim. Fake hesabınızda buraya giriş yapıyorsunuz. Fake hesapla giriş yaptıktan sonra takipçiye basıyorsunuz veya beğeni istiyorsanız beğeniye yorumda gönderebiliyorsunuz. Buradan Murat Kahramanlı göndermek istediğiniz kullanıcı adı neyse onu seçiyorsunuz ve 150 gönderimimiz var. 150 gönderimimiz var dostlar bildiğiniz gibi. Ve biz buradan 150 gönderimi başlat diyoruz dostlar ve burada diyor ki kalan süre işte kalan süreyi gösteriyor ve gönderileni gösteriyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi dostlar açıklamada size bayağı bir site linkleri vereceğim. Haberiniz olsun. Oradan da başka sitelere de bakabilirsiniz. Haberiniz olsun. Dostlar gördüğünüz gibi bakın burada 150 beğeni de yollayabiliyoruz. Eğer dostlar diyorsanız ben beğeni yollamak istiyorum, takipçi yollamak istemiyorum. Beğeni de yollayabiliyorsunuz. Bağlantısını kopyalayarak zaten orada size gösterin ne yapmanız gerektiğini söyler. Siz de onu yaparak dostlar kendinize takipçi veya beğeni istediğinizi yollayabiliyorsunuz. Dostlar benim daha önce çektiğim Instagram takipçi hilesi, beğeni hilesi, onlara da bakabilirsiniz. Emin olun ki dostlar onlar bundan daha iyi. Dostlar bu aralar takipçi hilesi çok yok. Ben bu aralar sizlere öyle böyle sitelere atıyorum. Dostlar takipçilerimiz gönderiliyor şu anda. Takipçilerimiz gönderiliyor gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar gelmiş. 2905'ti. 2933 oldu dostlar gördüğünüz gibi. Ve hala takipçilerimiz gelmeye devam ediyor. 31 bakalım. 35, 30, 40 saniye önce gelmiş dostlar takipçilerimiz. Dostlar dediğim gibi bundan önce çektiğim takipçi hilelerine de bakabilirsiniz. Takipçi artırma ile ilgili videolarım var. Hepsine göz atabilirsiniz dostlar. Eminim ki zaten işinize yarayacaktır. Yani fazla da lafı uzatmak istemiyorum dostlar. Zaten gördüğünüz gibi geldi ve gelmeye devam ediyor.
Bir dahaki videolarda dostlar görüşmek dileğiyle. Diğer videolarımı da ziyaret edebilirsiniz. Allah'a emanet olun dostlar.